Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. New York'ta yapılan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantılarına katılan çok sayıda dünya lideri Suriye krizini, Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni, geçen hafta Kenya'da bir alışveriş merkezine düzenlenen kanlı terör saldırısını ve diğer uluslararası sorunları tartıştı. Amerika'nın Sesi Birleşmiş Milletler muhabiri Margaret Besheer toplantıları yerinde izledi ve son oturumlardan yansıyanları haberinde derledi.
Dün 30'dan fazla dünya lideri Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşma yaptı, ardından bir dizi toplantıya katıldı. Avrupa Birliği Başkanı Herman Van Rompuy konuşmasında ağırlığı Suriye krizine verdi. Birlik Başkanı geçen yıl bu zamanlarda New York'ta bir araya geldiklerinde Suriye İç Savaşı'nda yalnızca 25 bin kişinin öldüğünü, 250 bin kişinin ülkesini terk ettiğini hatırlattı. Şimdi ise bu rakam 100 bini aşkın ölü, 2 milyonun üzerinde mülteciye çıkmış durumda.
We cannot let
Dünyanın en istikrarsız bölgesinin kalbinde mezhep ayrımcılığına dayalı bu vahşetin bitmez tükenmez bir şekilde devam etmesine izin veremeyiz. Seneye burada toplandığımız zaman durum ne olacak?
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinin Dışişleri Bakanlarıyla Suriye'de siyasi çözüme ulaşma konusunda örgütün çabalarını değerlendirmek üzere dün öğle yemeğinde bir araya geldi. Bakanlar Suriye'nin kimyasal silahlarının denetleme ve güvenceye alma çabalarını tartıştı. Dün ayrıca 20'nin üzerinde ülke uluslararası silah ticaretini denetleyen anlaşmaya imza attı. Birleşmiş Milletler'e göre her yıl yarım milyon kişi konvansiyonel silahlarla öldürülüyor. Amerika en çok silah ihraç eden ülke. Bu açıdan Dışişleri Bakanı John Kerry'nin anlaşmaya imza atması son derece önemliydi.
This is about keeping weapons.
Bu anlaşmanın amacı silahları teröristlerden ve kötü niyetli liderlerden uzak tutmak. Bu anlaşma dünyanın en kötü suçlarını işleyen konvansiyonel silahların uluslararası ticaretinden kaynaklanan tehditleri azaltmayı amaçlıyor.
Afrika Birliği dönem başkanı olan Etiyopya Başbakanı Haile Mariam Desalegn'in şikayeti ise Uluslararası Ceza Mahkemesi'ydi. Etiyopya Başbakanı Uluslararası Mahkemenin yalnızca Afrikalı liderleri hedef aldığını söyledi.
Adalet ve uzlaşmayı teşvik etmek, barış ve istikrara katkı yapmak yerine bu mahkeme Afrika'yı ve Afrikalıları hedef alan bir siyasi mekanizma haline geldi. Bu asla kabul edilemez ve Afrika ülkelerinin Uluslararası Ceza Mahkemesi konusunda ciddi çekinceleri var.
Dünya liderleri ayrıca Kenya'nın başkenti Nairobi'de bir alışveriş merkezine düzenlenen terör saldırısını da kınadı. Çok sayıda kişinin öldüğü saldırıyı Somalili El-Şebab örgütü üstlenmişti. Dışişleri Bakanlarının görüşme konuları arasında Orta Afrika Cumhuriyeti de vardı. Birleşmiş Milletler yetkilileri Mart ayından bu yana hükümetsiz kalan ülkede acil olarak 1.600.000 kişiye insani yardım ulaştırılması gerektiğinin altını çizdi. Bu arada Sudan Devlet Başkanı Ömer El-Beşir, Birleşmiş Milletler'de bugün yapacağı konuşmayı ve New York seyahatini iptal etti. Sudan lideri Darfur'da soykırım işlemekten sorumlu tutulduğu için Uluslararası Ceza Mahkemesi tarafından aranıyor. New York'a gelmesi durumunda tutuklanması mümkündü. O yüzden seyahatini iptal eden Ömer El-Beşir'in yerine yarın Sudan Dışişleri Bakanı bir konuşma yapacak. Melek Çağlar, Amerika'nın Sesi, Washington.
Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları Amerika ve İran arasındaki beklenen yakınlaşma fırsatını sunmadı. Başkan Barack Obama ve İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani Genel Kurul'da aynı gün konuşma yaptı, aynı öğle yemeğine katıldı ancak bir araya gelmediler. Yine de taraflar iyimser ama temkinli bir söylem ortaya koydu. İran Cumhurbaşkanı'nın Washington Post gazetesine verdiği demeçte de bu havayı sezmek mümkün. Ruhani, Batı ile 3 ila 6 ay arasında nükleer krizi sona erdirmek amacıyla anlaşma imzalamak istediğini söyledi bu röportajda. Öne çıkan bir diğer nokta da Ruhani'nin nükleer programla ilgili müzakereler için takvim belirlemenin yararını vurgulamasıydı. Hasan Ruhani zamanlama ne kadar kısa olursa bunun taraflara o kadar yararlı olacağını savundu. Amerika'nın Sesi muhabiri Jeff Seldin'in bütün bu gelişmeler ışığında son günlere damgasını vuran İran-Amerika ilişkilerini haberinde topladı. Şimdi bunu getiriyoruz ekranlarınıza.
İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ilk kez Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuştu. Amerika ile daha iyi ilişkiler konusunda umutlu göründü.
می‌توان
Görüş ayrılıklarımızı giderebilecek bir çerçeve anlaşmasına varabiliriz.
Ardından İran Cumhurbaşkanı Tahran'ın resmi politikaları konusunda alışılmış sözler söyledi.
پذیرش اعمال حق غنیسازی و
İran'ın kendi toprakları içinde uranyum zenginleştirme ve nükleer programla ilgili haklarına saygı gösterilmesi tek çözüm yoludur.
Ruhani'nin tonu Başkan Obama'nın birkaç saat önceki konuşmasında yansıttığı kasvetli tona benziyordu.
We are encouraged that President Rouhani
İran halkının Cumhurbaşkanı Ruhani'ye daha ılımlı bir yol izleme konusunda yetki vermesinden çok memnunuz. Önümüzde çok büyük engeller var ama ben diplomatik çözümün denenmesi gerektiğine inanıyorum.
Nükleer silah tehdidiyle mücadele veren bir vakıf olan Plowshares Fund'dan Joe Cirincione'ye göre Obama konuşmasında sözlerini tartarak seçti.
Bence Başkan Obama İran'a açık bir şekilde el uzattı. Aynı elin kendisine de uzatılmasını bekliyordu.
Liderlerin en azından Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin verdiği öğle yemeğinde el sıkışması bekleniyordu. Ancak İran bunu reddetti, karmaşık bir prosedür olduğunu savundu. Carnegie Vakfı'ndan Jessica Tuchman Matthews bu tarz zorlukların sürpriz olmadığını söylüyor.
Ruhani'ye İran'ın dini lideri Hamaney'e destek verse bile o ülkede kendisinin başarısızlığa uğramasını isteyen çok sayıda siyasetçi var. Bu politikacıların siyasi ve ekonomik çıkarları Amerika ile ilişkilerin hiç olmamasına bağlı.
Ancak İran güven arttırıcı önlemler almayı kabul etti. İran uzmanı Genevieve Abdo en azından bunun uzun bir sürecin ilk adımı olacağını söylüyor.
Amerikalılar da değişebilecekleri ve düşmanlığın sona ermesini istedikleri yönünde İranlıları ikna etmek istiyor. En azından bu uzun süreç başladı diyebiliriz.
Uzmanlara göre bir sonraki adım olarak Amerika ve İran Dışişleri Bakanları John Kerry ve Cevat Zarif'in iki ülke arasında 30 yıldan bu yana ilk üst düzey görüşmeyi gerçekleştirmesi de büyük önem taşıyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Son 3 yıl içinde Amerikalılar tam 3 kez federal hükümetin kapatılması tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Amerika bu 3 yılda sadece 2 kez borç tavanının yükseltilmesi konusunda kriz yaşadı. Bir kez de otomatik vergi zamları ve harcama kesintileri yüzünden sıkıntıya girdi. Bu kez de tehlikenin gerçekleşmesi ihtimaline sadece 4 gün kaldı. Amerika'nın Sesi muhabiri Michael Baum'una göre hal böyle olunca mali dramlar artık Washington'da bir alışkanlık haline geldi.
Washington'dan kilometrelerce uzakta Los Angeles'ın ünlü Hollywood bulvarında Amerikalılar hem coğrafi hem de kültürel olarak başkentten çok uzak. Dövmeci Tony, Washington'daki krizin kendisini kaygılandırmadığını söylüyor.
Bu konuda nasılsa hiçbir şey yapamam. Değiştiremeyeceğim bir durum yüzünden kaygılanmam da gereksiz. Ailemi ve kendimi geçindirmekten başka kaygım yok.
Bazı Los Angeles sakinleri kongrede son anda federal hükümetin kapanmasını önleyecek bir anlaşma sağlanacağını umuyor.
Çözüm bulmaları lazım. Burası Amerika. Bence bir çare bulurlar. Cumhuriyetçiler herhalde akıllarını kaçırdı.
Bazıları süregelen krizden cumhuriyetçileri sorumlu tutuyor.
Boşa zaman harcıyor ve hükümeti kapanmaktan kurtarmıyorlar. Kendilerinden başka hiç kimseyi düşünmedikleri kesin.
Cumhuriyetçilere göre ise durumdan Başkan Obama ve desteklediği sağlık reformu sorumlu.
Sağlık reformuna ayrılan fonlar iptal edilmeli. İşe yaramaz bir reform bu. Ayrıca hükümet kapanacak dendiği zaman bu her şeyin duracağı anlamına gelmiyor.
Bazı Amerikalılar ise Washington'daki haberleri izlememeyi tercih ediyor.
Doğrusu olup biteni fazla izlediğimi söyleyemem. Ayrıca bütçe krizi o kadar sık olmaya başladı ki artık bu konudaki haberlere tahammülüm kalmadı.
Birçok Amerikalı kongre anlaşamazsa federal hükümetin 1 Ekim'de kapanmasına aldırmaz görünse de uzmanlara göre bu durum değişecek. Çünkü devlet memurlarının bütçesi etkilenecek.
Hayatları etkilenmeye başlayınca bu umursamazlık da değişecek çünkü daha az parayla geçinmek zorunda kalacaklar. Ayrıca diyelim ki Eğitim Bakanlığı'nı arayıp bir soru sormak istediler. Kimseyi bulamayınca sinirlenecekler ya da vize veya pasaport için Dışişleri Bakanlığı'nda kimseyi bulamayınca işler değişecek.
Collender'a göre bu kez hükümetin kapanma riski daha büyük ve Amerikalılar ciddi bir kriz yorgunluğu yaşıyor. Demokrat Partili Senatör Charles Schumer, federal hükümetin kapanmasının sonuçlarının küçümsenmemesi gerektiği uyarısında bulunuyor.
Bence Amerikan halkı borsada 2000 puanlık bir düşüş olduğu zaman bunun ne anlama geldiğini gayet iyi biliyor.
New York'ta bazıları kongre üyelerine çok öfkeli.
Hepsini kongreden atmak gerekir.
Uzmanlara göre Los Angeles'tan New York'a birçok Amerikalı bu öfkesini gelecek yılki kongre seçimlerinde sandığa taşıyabilir. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.
Suriye krizi Amerikalı siyasetçilerin gündeminden düşmüyor. Nitekim uluslararası toplumun gündeminden de öyle. Peki ama Amerikalı seçmenler bu konuda ne düşünüyor? Amerikalıların Suriye konusuna ilgisi az, askeri operasyon olasılığına tepkileri ise sert. Zira Amerikalıların birçoğu artık ülkelerini yeni bir savaşın içinde görmek istemiyor. Kane Farabaugh haberini getiriyoruz ekranlarınıza.
Amerikalıların belki de Suriye'den en uzak olabilecekleri yer Indiana eyaletindeki kırsal tarım alanları. Birçok açıdan burada yaşam hep aynı. Geçen zaman ancak hasadın boy atmasından anlaşılıyor. Tarımla geçinen Greentown kasabasında nüfus 2500'ün altında.
Burası çok küçük ve güvenli bir kasaba.
Amerikan Hava Kuvvetleri'nden emekli Robert Millspaw'ın evim dediği bu kasabanın merkezinde her yerde bayrak asılı. Kasaba birçok savaşa asker göndermiş.
Bu kasabada iki Dünya Savaşı'nın muharipleri var. Vietnam'da mevcut savaşlarda çarpışmış bir sürü insan var.
Bu da kasabanın ne kadar savaş yorgunu olduğunu anlatmaya yeter.
Evet, savaş yorgunuyum. Savaş olduğu zaman katılmak, kazanıp eve geri dönmek istiyorum. Ama bugünlerde zafer o kadar da kolay kazanılmıyor.
Burası kesinlikle ülkenin savaş yorgunu bölgesi. Sanıyorum tüm ülke savaş yorgunluğu yaşıyor.
Cumhuriyetçi Partili milletvekili Susan Brooks, Indiana'nın 5. seçim bölgesi Greentown'u temsil ediyor. Brooks, Karen Swan gibi seçmenlerin derdini dinlemek üzere Greentown'da ama konuları arasında Suriye yok.
İç savaş Suriye'nin sorunu, burada kendi günlük dertlerimizle boğuşuyoruz.
Brooks'un seçmenlerinden en çok duyduğu konu Obamacare adı verilen yeni sağlık reformu.
Bu görüştüğümüz konular arasında en sık tartışılanı.
I would say that by far and away has been the biggest issue.
Karen Swan'a göre Amerika'nın Suriye'ye olası askeri müdahalesinin görüşmelerinde önceliğe sahip olmaması Suriye halkının çektiği acıları görmedikleri anlamına gelmiyor.
It says a little bit that we think we need to mind our own business, for one thing, and not be the caretaker of the world.
Kendi sorunlarımızla ilgilenmemiz gerek. Biz dünyanın bakıcısı değiliz. Ama bu Suriye halkının sorunlarına karşı duygusuz olduğumuz anlamına gelmiyor.
But I don't think we are insensitive to the people.
Yalnızca dünyanın sorunlarını çözmeye çalışmaktan artık usandık.
I don't think we are insensitive to people in Syria. I just think we are.
Well, there is certainly a sentiment across the country against intervening in Syria.
Suriye'de müdahaleye karşı tüm ülkede kesinlikle bir hassasiyet var ama bu başkanın sorumluluğu.
However, I believe it's incumbent upon the president and then will be with respect to the Congress if we would vote to strike, to explain to the American people and do a far better job explaining what the American interest is.
Eğer Suriye'ye askeri müdahaleyi onaylarsa sorumluluk aynı zamanda kongrenin olur. Bu durumda bunu Amerikan halkına anlatmak da bize düşüyor ve Amerika'nın çıkarlarının ne gerektiğini çok daha iyi anlatabiliriz.
Alparslan Esmer, Amerika'nın Sesi, Washington.
Washington'da yaptığımız canlı yayının bugünlük de sonuna geliyoruz. İnternette adresimiz amerikanınsesi.com. Yarın aynı saatte 20.45'te Amerika ve dünya gündeminin öne çıkan başlıklarıyla yine Washington'dan karşınızda olacağız. İyi akşamlar.